NUR'U MUHAMMED aşkına nurlu bir nefes. Filistin'i kuşatan duvarlar gibi medyum medya da sizin algınızı kuşatmış. İsrail duvar çekiyor algınıza. Gerçeği fark etmeyin diye. Rahatça öldürebilmek için, işkence yapabilmek için, kaçamasınlar diye bu yarı açık hapishaneden, can çekişerek yaşamaya devam etsinler diye, en sonunda hepsini rahatça öldürebilmek için. Zalim, zulümden zevk alır. Yoksa insan nasıl zalim olabilir ki? İsrail öldürmeyi sever, haindir, kalpsizdir, cehennemde yanacaktır. Yanarken bile zulüm yapmak ister kendi vücuduna, Rabbinin ona verdiği o emanet vücuduna, ruhuna lanetlenmiştir bu yüzden. Şeytanla birlikte iç içe, altın buzağıdır o, ona tapar, altına. Bu zulmü yapanların hiçbirisi insan değildir artık. Buzağıdırlar ve tapınak için kurban edilmeyi beklemektedirler. Kan aksın, bekledikleri gelsin, dünya kralı ve hepsi de ona tapsınlar. Metafiziktir. Dünyada ne yaşanıyorsa, savaşlar, açlık, susuzluk, acı, haykırış, zulüm, hepsi insan şeytanın enerjisinin içine girmiştir, hapsolmuştur, kendi enerjisini kaybetmek üzeredir. Şu anlama gelebilir bu sözlerimiz. Evet, belki de ahir zamandır. Nurdur insan, şeytanın enerjisi onu yakar, dönüştürür, hücrelerini parçalar, D N A'sı farklılaşır. Ne demektir bu? Zombi. Öyle bir savaş ki her boyutta sürüyor. Bu yüzden metafizik insan kalbindeki sırdır. O sır Fatiha'dır. Fatiha ile girilir kalbe. Kalbin anahtarı çevrilir, kapı açılır, içeriye girilir ve sonsuzluk başlar. Sonsuz bir an cennettesinizdir. Vücudunuz bu dünyada şeytanın ateşiyle yanarken kalbinizin içinden cennet gözükür. Nurdur ve nur üzerine nur olacaktır. Bir nur. İnsan bilmez kalbinin bildiğini, kalbi bilir, aklı bilmez. Kalbindeki sır cennetteki o ilk haldir. Günahsız hal, Rabbine en yakın hal. Daha da ötesi Sidretil Münteha'nın ötesidir. Nur-u Muhammed'dir. Sözün bittiği, aşkın başladığı yerdir. Hu! Muallak kayası Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yerdir. Göklerin kapısına en yakın yer. İşte bu kayanın üzerine tapınağı yeniden yapmak istiyor şeytan. Onun için bunca zulüm ve kan, bir ritüel. Göklere açılan bir kapı olduğu gibi yer altına açılan bir kapı daha vardır. Yılan kıvrıla kıvrıla yükselecek. Nereye doğru? Cevabı siz bulun. Cevabı bulduğunuz an anlayacaksınız ki Mescid-i Aksa yıkılmamalıdır.
Hayatın bilinmezi kendi kalbindeki sırrın içinde gizlidir. Okuyun. Vahiy okuyamazsanız bilemezsiniz. Siz kimsiniz? Yılan kim? Ey Mehdiyet! Mescid-i Aksa tehlikede. Yılanlar kuşattı onu. Nefes alamıyor nurlu kaya. NUR'U Muhammed aşkına bir yardım gerekiyor. İlahi bir nefes. El Fatiha.